Biz ya Saint Gilloise olacağız, ya Nordsjælland olacağız, ya Bodo Glimt olacağız, ya A Z Alkmaar. Onlar gibi olursak büyüyüp gideceğiz. Borcumuz olmayacak, çok fazla futbolcu satacağız, sistem takımı olacağız, sistem kulübü olacağız. Dünyalarca paralar vermeyeceğiz dünya yıldızlarına. Ya da Juventus gibi olmaya çalışırken, Real Madrid gibi olmaya çalışırken, Paris Saint-Germain gibi olmaya çalışırken, Manchester City gibi olmaya çalışırken, Milan gibi olmaya çalışırken, Liverpool gibi olmaya çalışırken yok olup gideceğiz. Çünkü, çünkü olamayız. Olamayacağız. Ne Bayern Münih gibi ne City gibi olamayacağız. Biz ilk söylediğim takımlar gibi olmalıyız. Saint Gilloise, Bodo Glimt, bakın Karabağ. Adamlar bir John Duran aldı iki yüz bin euroya. Sahada şov yapıyor Benfica'da, Luz stadında. Bakın Saint Gilloise'a, P S V Eindhoven'a karşı bir şov yapıyor. Ya iki bin yirmi yirmi bir yılında, iki bin yirmi yirmi bir sezonunda Saint Gilloise ikinci ligden geldi. iki bin yirmi beşte şampiyon oldu. üç dört yıldır da Avrupa kupalarında boy gösteriyor. Logosunu parlatıyor. Ya bakın Bodo Glimt'e son yıllarda isminden en çok söz ettiren kulüp. O coğrafyada, Norveç'te, Norveç'in kuzeyinde. Ders almalıyız. Biz öyle olmalıyız.